Tamam. Bize bazı merak ettiğimiz sporcu... Ay ben de size baktım, yaptınız zannettim.
Evet, orası.
<laughs> Yani psikolog Damla Subaş arkadaşımızla beraberiz. Beraberiz. <laughs>
Hepinize gibi. Beraber. Hepinizi gibi görüyorum.
Ay Allah'ım, tamam dur yapacağım şimdi. Hazır mıyız? Beslenmeye dair her şeyi bugün öğreneceğiz.
Olmadı.
Beraberiz. Beraberiz. <laughs>
Hepinize gibi. Ya, of ya. Durdum. Bir burada durdum. İyi miydi?
Evet, bugün İstanbul Efendileri takım diyetisyeni Damla ile beraberdik. Çok güzel bir söyleşi yaptık. Umuyorum sizler de bundan çok keyif almışsınızdır.